Merhaba arkadaşlar. Motorumuz Honda P C X iki bin yirmi dört model. Motorumuza M S R'nin on üç gramlık, e, P C X bagası taktık. Activa yazdığına bakmayın. Bu on üç gramlıkları, e, P C X'e de takıyorlar. Bu bagalardan bahsediyorum. Taktık. Motor gerçekten çok hızlı kalkıyor. Çok seri. Yokuşları tazı gibi tırmanıyor. Ama motor inanılmaz bağırıyor. E, top speed yüz on dokuz, yüz on sekiz. Ama inanılmaz bir bağırma var motorda. Düşük devirlerde. Şimdi, e, Doktor Pulley'in on yedi gramlık bagasına geçeceğiz. Bunun kadar, e, bağıracağını düşünmüyorum. Tekrar, e, taktığımda videosunu çekeceğim. Ve yakıtı inanılmaz arttırdı, bilginiz olsun. on üç gram. Ve inanılmaz motor bağırıyor. Doktor Pulley on yedi gram bagaya geçiş yapıyorum. Şöyle açtığınızda şurada bir de pulu var. Onun da montajını yapacağım. Kullanıp bilgi vereceğim.